Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ark Extinction kaçıncı bölüm? Hatırlamadığım bölümüne tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu bölümde arkadaşlar biliyorsunuz geçen bölüm güzel bir base şato yaptık. Ee, dedik ki bu bölümde de içerisini dolduralım. Yani içerisine çalışmalar yapalım. Fabrikatördür, jeneratördür, o tarz şeyleri yapmaya çalışacağız. Ee, genel olarak bize lazım olan şey petrol, çimento harcı ve kıvılcım tozu. Zaten kristal metal var. O yüzden iki takım olarak ayrılacağız. Mali ile ben petrole gideceğiz. Beran'la Alican da e, kıvılcım tozu ve çimento harcı işini halledecek. O zaman herkes görevini anladıysa hazır mıyız?
Senin örümceklerin hakkından geleceğiz şimdi bin.
Hazırız.
Bak şimdi. Atladım ben piteye abi. Şimdi Mali neredeydi biliyor musun?
Ben yere düştüm.
Petroller. Şöyle gitmemiz lazım Mali. Ben görüyor musun?
Peşin, peşindeyim.
Gel abi. Gel abi.
Şöyle aşağı insek yeter ya. Çok bir şeye gerek yok.
Alican sesi yine az geliyor.
Aynen öyle.
Allah Allah. İlginç.
Aha, mikrofonum düşmüş bu sefer.
Bende mi? Bende sorun var.
Sizde sıkıntı yok. Şu an iyi gelmesi lazım.
Aynen şu an.
Ha, şu bizim Pterodon mu? Havada asılı kalmış.
Hala.
Yukarıda.
Ne asılsa oğlum, hayvan uçuyor la.
Hayır.
Tamam, devam abi. Devam, durmak yok. Petrole gidiyoruz. Petrolün menbaına götürüyorum seni. Gel gel gel. Yalnız bana gittiğimiz yer biraz tehlikeli. Kendine mukayyet ol.
Sesi duydun
Şey, şu
Evet.
ama neredeler?
en sondaki yerden bahsediyorsan aynen sıkıntı. Bolca spino.
Allah!
Gel abi gel. Sen rahat ol. Yaslan arkana.
Ama çöle gitmeden bir mola vermemiz lazım.
Yok, çöle girmeyeceğiz zaten. Şurada bir mola vereceğiz çıkmadan önce. Hemen ee, oyalanmadan topluyoruz, dönüyoruz Mali.
Gel Baran, Tapejara gel. Geliyorum.
Issız topraklar.
Oyalanmıyoruz. Gel abi. Dinleme molası. Oyalanmıyoruz. Dön, hemen dönüyoruz. Fabrikatörümüzü yapıyoruz. Ondan sonra onun içerisinde şey yapıyoruz. Adı neydi? Jeneratör. Sonra bir de benzin. Oh cillop. Atla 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 atla. Gel kardeşim. Gel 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 gel.
Aşağıdaki yeri diyorsun değil mi?
Daha gideceğiz, daha var. Devam devam devam. Bu ortamlar var ya, bu ortamlar. Bizi beklesinler. Biz geleceğiz buralara. Rahat olun siz. Bak şuralara bak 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 bak.
Karşımızda Reaper çıkmasın da Reaper'la ejder ne çıkıyorsa çıksın. Da burada ejder yok zaten.
Bakacağız. Ejder var. Nasıl yok? Yozlaşmış ejder var.
Yok hayır, gittiğimiz yerde yok.
Belli olmaz. Belki olur, sen gel. Seni mutlu etmek için karşına çıkabilir yani.
Evet. Mali, şimdi petrolün merkezine geldik. Ama burada petrol bulmak biraz sıkıntı. Neden? Bir dakika, buralarda olması lazım, bir dakika. Şu anda görüntü yok. Görüntü yok. Bak petrol akıyor, gördün mü yukarıdan?
Aynen.
İçinde mi acaba havuzun?
Havuzun içine girilmiyor burada.
Nasıl girilmiyor? İçi mi girilmiyor?
Bildiğin girilmiyor. Yürüyorsun aynen. Yürüyorsun yani.
Aa, şunlar petrol ya. Tamam, çok küçük diye görünmüyormuş bize de. Karnolara bak.
Yalnız ben biraz dayan...
Hayda.
Karnoları çek istiyorsan.
Dur bir nefesleneyim de. Belki beni görmez ya. Şuradan hemen sinsi sinsi toplasam.
Ben geliyor. Geliyor. No gelmiyor.
Gelmiyor gelmiyor. Çaktırma. Sessiz ol. Baya petrol aldım yalnız.
Hemen şuradan biraz daha örümcek öldürelim.
Vallahi az daha öldürsek iyi olur. Bana pek hoş gelmiyor bu örümcekler ama
Hakan ben havada kolluk.
Allah.
yapacak bir şey yok kardeşim.
Kaç.
Evet evet sen hoşlanmıyorsun.
Baya topladım ha. seksen altı güzel. Devam devam devam. Daha var abi. Bak sağda da petrol var. Gel. Hemen gel hemen gel. Şu aralara gizlenmiş otların içinde gözükmüyor uzaktan. Bak gördün mü?
Bunlar bunlar petrol mü?
Bunlar petrol.
Taş olanlar.
Tabi tabi. Şu şu. Yanıma gelsene, neredesin sen ya? Aa, bunlar petrol işte.
O zaman bak suyun içinde bir sürü var bundan. Bak soluna bak.
O değil, o değil işte. O taş. Bu petrol. Farklılar abi. Hemen toplayalım. Bayağı topladım yalnız. Oo.
Ne oluyor lan?
Yavaş. Lan vurdun kuşa. Öbürünün dikkatini çektin. Saldıracak sana ya. Kaç kaç uğraşım onunla ya. Ben biraz daha petrol topluyorum şimdi. Base'in şöyle bir...
Ya ne biçim ağ atıyorlar ya.
Aynen aynen bayağı.
Hayda.
Vallahi şey oldum.
Ulan dikkatini bana çektirdin. Bana saldırmaya geldiler ya.
Fena oldum Ali.
Kaçıyorsun da bana diyor niye kaçıyorsun abi? Allah Allah. Oğlum bak düzgün gidin lan.
Neyse ikiye ayrılalım burada.
Aynen buralarda bulabilirsin işte. Spino falan var burada. Takılıyorlar. Gaz torbasını dövüyorlar.
Ya git ya. Allah Allah. Beni dövüyorlar burada.
İyi, beni takip etmiyorlar en azından. Ben şuradan hemen sinsi sinsi petrollere akarım. Of, petrollere bak.
Hemen çabuk.
Biz dönüyoruz. Birazcık topladık yeteri kadar.
Biz de dönüyoruz.
Basalım ister.
Siz basmaya başlayın. Ee, kıvılcım tozuyla çimento harcını. Biz de dönmeye başlayacağız. Baya petrol topladım ben.
Çünkü Beran bilgisayar başına bayılacak eriyse. O kadar örümcek şey.
Evet. Yani elim ayağım titremeye başladı. Öyle bir şey olamaz.
Hayda.
Ya öyle bir ağ atıyor ki reis.
üç yüz, dört yüz.
Hoş olmuyor.
Oo, bunda da var.
Sivilce gibi sıktırılmalı popoları.
<laughs> Hayır yine buradakilerin bir birazcık daha şey.
Şu petrol mü ya?
Çok ürkünç değil Allah'tan. Çok kalabalık olmadıkları sürece.
Ben bayağı petrol topladım yalnız ha. Gelirken kristalle getireyim mi biraz? Var mıydı?
Kristal vardı ya.
Kristal vardı sanki reis ya.
Tamam o zaman. Elektronik zaten.
Biz yine alın birazcık da aramayalım.
Tamam, ben az alayım. Az alayım ama yerim yok.
Beran çitin getirsene oradan ya.
Tamamdır. Bunu getiriyorum.
Kırıl lan. Kırıl.
Taş da getir.
Oo, bayağı iyi.
Taş da getiriyorum.
Güzel.
Arkan burada bir maden var, görmen lazım.
Abi petrol. Biz bu işi yapıyoruz ya. Sen rahat ol. Mali dönmemiz lazım artık, yeter.
Tamam.
Hadi dönelim. Zaten bir de hava sıcak burada. Yanıyor karakter.
Aa, canım yarıya inmiş benim ha.
Can gidiyor aynen. Dikkat etmek lazım. Elbise değiştirmemiz lazım burada gezerken. Şimdi şöyle direkt gidersek base'e gitmiş oluyoruz.
Tamam, soldakinde çimento harcı üretiyorum hadi.
Obsidyen toplamışım ya. Attım.
Sen petrol diye obsidyen mi aldın? Ne yaptın yoksa?
Yok yok, petrolün yanında obsidyen de vardı ya.
Ben senden beklerim abi. Sen profesyonelsin o konuda.
Tabii canım, biz, bizde her türlü şey var, materyal var.
Her türlü farm yapılır. Allah. Lan. Kon kon tamam hadi kon da dinle. Şimdi toplamda sekiz yüz petrolle dönüyorum. seksen altıda kristalim var. Gayet iyiyiz. Ee, base'e dönüyoruz. Hemen bir e, petrolün bir kısmını deriyle yakalım. Şeye çevirelim. Benzine.
Tamam ben ilk simiti çimento harcıyla şey yaptım. Kıvılcım tozu.
Geliyoruz, yoldayız. Hadi. Abi çok güzel base yerleri var ya bu oyunda. Herhalde en
Her tarafa bezip.
Yeter mi bu kadar?
en güzel şey yer burası değil mi?
Daha basayım mı?
Yani base yeri olarak en iyi harita burası galiba. Her yere yapılabilir yani.
Valguero da kapışır bunlar ya.
Sanmıyorum.
Valguera'nın oyun yapıları çok güzel ama Arkan.
Ya burada Bir kere sadece kendi yaptığımız base'leri saysam belki beş tane altı tane güzel yer çıkar yani. O Rus sunucularında oynarken falan. Yani şu an bulunduğum yer o kadar güzel ki mesela. Gerçekten on numara bir yer yani. Büyüklüğü de büyük. Şuna baksana abi. Gayet güzel yani. Şurası var.
Baran seni biraz zorladık ama.
Vallahi çok hoş olmadı ama yapacak bir şey yok. Görevimiz.
Bir deneyelim. Gel gel. Gel uzan gel.
<chuckles> Biraz
Hayda. Bu adamlar yine bizden önce işi bitirip dinleniyor ya.
Biraz.
Bunlara kolay iş veriyoruz herhalde Mali.
Abi Allah.
Büyük ihtimalle.
Senin boy uzun yatağa sığmıyorsun sen.
Kolay iş değil de. Abi ben yatağa sığamıyorum.
Bize baksana.
Böyle bir şey olur.
Gidip yozlaşmışların içinden git petrol topla.
Allah Allah dur. Tamam.
Vay be.
Bacaklarım biraz dışarıda kaldı şimdi.
Dur ya soğuk burası Berat.
Bak adam, adamın derdine bak ya.
<chuckles>
Bacağım dışarıda diyor. Yatamadım diyor. Dertlere bak.
Yat yat sen ben yakarım da sobayı.
Sen de sen de örümceklerle kapışsaydın reis.
Yat sen kardeşim.
Görmedim seni.
Vallahi biz spinolarla kapıştık. Karnolarla kapıştık.
Spino'da bir şey yok.
Kovaladılar bizi.
Geldiği kadar Spino gelsin, hiç sıkıntı.
Bak artistliğe bak ya.
Bir tek atsana
Basılı
Ben yatamam
sen.
tutunç.
bu sefer.
Basılı tutunca. Hala basılı tutuyorum.
Şuranın arkasıydı bizim base'imiz ya. Evet evet. Şuradan gitmemiz lazım. Bari ben dönmek üzereyim. Sen neredesin ya?
Yaklaştım ben de. Şu an dinleniyorum.
Ya hadi ya. Yatıyordu benimki az önce.
Yok.
Heh yattı. Şu an tutmuyorum ben.
Allah Allah. Bak ben bende öyle olmuyor işte.
Geliyoruz abi.
Çektiğim gibi
Biz yoldayız yolda.
gidiyor.
Bekleyin bekleyin. Hadi be aslanım.
Geldim sayılır.
Dayan be aslanım. Uç. Evet.
Tam arkandayım arkan.
Vallahi base'e geldik ya. Baya petrol getirdim. Bir deri var mı içeride deri? Ne yapıyorsunuz lan? üç yüzünü yakalım. Burayı da şu, bunu da şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şey, ee,
Gürültü yapma.
pardon.
Gürültü yapma çok yorulduk biz.
Hala elim ayağım titriyor.
Ne diyor la bu?
Şuraya bir bak ne güzel yatmışız.
Yatağa diyorum, sığamıyorum diyorum zaten.
Tamam.
Zor durumdayım.
Şimdi bizim fabrikatörü bir öğreneyim. Bir saniye. Fabrikatör. Üstüne bir de şeyi öğreneyim ben. Jeneratör. Onu da yapacağız. Kablo da yapacağız değil mi? Kabloları da öğrenelim.
Yalnız yastık varken şöyle eli çekiyor ya.
Elektrik kutusu muydu o? Şunu öğrenelim. Şunu da öğrenelim.
Ben, ben de böyle yatıyorum Beran ya.
Bir de şeyi nasıl
Ama yastığın altına sokacak.
Ben yastığa dokunamıyorum.
nasıl öğreneceğiz şeyi? Lamba, bir tane de lamba öğreneyim ya. Lap değil, lamba. Lamba deneyim.
Tamam.
Lambayı tepeye asabiliyoruz mu acaba ya?
Deneriz. Şimdi fabrikatör yazacağım. Ne istiyor, ne eksik? Metal külçeler eksik. Nerede abi bizim metal külçelerimiz? Hemen bir fabrikatör patlatalım.
Burada galiba.
O bayağı varmış. Şöyle yarısını alalım. Yarısı çok oldu. Öbür yarısını alalım. Evet arkadaşlar, fabrikatör geliyor. Eve medeniyet geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz de yatıyoruz, çalışıyorlar.
Merhabalar. Neden öyle arkamdan yaklaşıyorsun?
Ulan bu terbiyesizliktir ya.
Uyuyanın içine öyle yaklaşılır mı?
Bu terbiyesizliktir.
Sen de benim gibi ağları yeseydin. Ha?
Vallahi biz neler yedik. A yesek yine iyi. Sen yine şansına de demez.
Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Ne diyeceksin ki? Ne diyebilirsin yani?
Neyse, neyse hadi bir şey demiyorum. Bu seferlik böyle olsun.
Alcan tepesine atayım da şöyle.
Biraz da
Gel gel ağzıma at.
<laughs>
<chuckles>
Burada bir uyuyacağız.
Abi o on beş benzinimiz olmuş. on beş tane. Şimdi jeneratöre ne istiyor? Beyler elektronik metal. Oo, elektronik bayağı olması lazım. Sap dün dün diyorum ya. Oyuna başladığımız günden beri hayvan kesiyoruz ya.
Ben attım. Üzerimde bile yüz kırk sekiz tane.
E bunun içinde yok. Bu kasanın içinde.
Ben
Olması lazım ya.
Base'den getirdiklerimiz nerede abi?
attım içine ya.
Tam attın da base'den bayağı getirdik biz. Allah Allah. Neyse bir tane yapayım ya şimdilik. Hadi bismillah. Oh. Kablo. Şundan yap bir on tane yap. Ee, elektrik bir şey eksik galiba. Odun var mı? Odun.
Odun var. Ne kadar lazım?
Atar mısın bana? Ha, çok değil ya. Şöyle bir altmış yetmiş odun benim işimi görür. üç tane dört tane yapsam yeter yani. Sen odun getirene kadar ben bir lamba patlatayım.
Getirdim.
Kristal istiyor ya. Tüh.
Kristal olması lazım.
Dur. Elektrik. Şundan. Ha dur. Bir daha yapalım. Bir daha
Ay biraz daha uzun yapsaydın ya. Savaş konseyi büyük olur.
Sana doğru mu?
Yok ya, ya da yeter.
dört tane. dört yeter ya. dört iyi. Ee, kristal eksik sadece. Lamba. Lamba iş.
Kristalimiz de vardır bayağı. Onları da bulamıyorum ben.
Ya aşağıdaki kasada kaldı büyük ihtimalle. Tam çekilmemiş oraya. Yarım çekmişiz.
Yok, aşağıdaki tüm kasayı boşalttım ben.
O zaman bir hayvanın içinde. Şeyin içinde, infazın içinde olabilir.
Azıcıya bakıyorum ben aynen. O evet.
Oo.
Elektronik de bunda.
Rina, Rina, Rina. Bayağı vardı ya. Çünkü ben hatırlıyorum. Biz şey yapmadık yani. Harcamadık. Bir şey yapmadık.
Dur şimdi ben yaptım gerçi, gerek kalmadı da. İyi ya, fabrikatörle jeneratörü güzel oldu. Hmm, savaş konseyi. Konsey kaç kişilik?
As
on.
Tamam, sunucu da on kişilik.
Bu sanki birazcık yam He, masayı buraya yaptık. Tamam, sıkıntı yok.
Yok, buraya bence bir tane daha duvar koyup bir tane daha harita koyabiliriz.
Olur. Olur, güzel olur.
Sağ tarafa.
Ben niye göremiyorum lan bunu? Tamam, nereye gitti onuncu?
Normal metalimiz var mı? Var.
Şöyle yapalım. Arcan onların ikisini de alsana bir.
Neyden ikisini de alalım?
Şu meşalelerini alsana bunları.
Alıyorum.
Al al. Öbürünü de al. Bir dakika bekle öyle. Başka bir şey almadın inşallah. Garip bir ses duydum da.
Kırdım ya, alamadım ki. Oğlum şeyleri ayarlasana ya abi.
Aa.
Haritaları düzgün.
Evet.
Nasıl haritalarda sorun ne?
Yok. Yık diyor.
Eş, dengeli değil.
Al, alma yok ama yık var. Yıkayım mı?
Yık sen.
Dur bir dakika, tamam.
Ben harita craftlıyorum bir dakika.
Evet.
E, Meşale daha güzel dururdu bu ambiyansa ya.
Biraz daha ciddi olurdu bence.
Ya arkadaşlar biz bunu boşuna mı yaptık?
Biraz şunlar
Çalışacak bu.
Tam tam <unintelligible> var da.
Bir elektrik getirdim Beyze.
Ne? Teşekkür ederim.
Allah Allah ya. Lan hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Ne nankör insanlarsınız ya.
Başka yere koy ya. Git kapının girişlerine yukarı doğru çıkar ya. Ya ark oynuyoruz.
Allah diyorum lan. Alınmıyor lan. Bu alınmıyor. Kıramam ben bunu şimdi. Kıyamam buna.
Hayda. <chuckles>
Işık yoğunluğunu değiştir diyor. Düşük yapayım abi.
Reis, eee, yok yok.
Şöyle az vursun ışık.
Ben bayağı bir elektronik getirdim infaz.
Neyse Beran tamam, yıkıyorum Beran. Yıkıyorum Beran.
Yine mi yamuk oldu bu ya? Arkadaş.
Yıktım Beran.
Biraz aşağıda oldu.
O zaman şöyle yapalım.
Bana versene. <unintelligible> Evet.
Bak o zaman şöyle yapalım. Bak şöyle olsun. Beran. Konsey üyelerini aydınlat.
Aydınlatsın diyorsun.
Evet.
Anladım.
Birazcık.
Geri mi almak lazım? Alınmıyor abi. Ha alıyor.
Tamam, <unintelligible>
Tamam aldı aldı. Şöyle. Pertengen. Evet.
Hayda.
Heh. Bence iyi.
İyi Alican bırak dursun öyle ya.
Evet.
Hayır, atacağım ben bunu ya.
Ya ver ben atayım Allah aşkına. Ver ya. Ver ya. Bana ver ya. Gönder bana. O kadar uğraşmışız gelmişiz. Bununla aynı eşit mi olması lazım?
Hı hı.
Evet.
Bunda ne kadar bırakmışsın? Tamam. Bir daha bakayım. Tamam.
O zaman herkese benden
Pay mı?
bakayım.
Bak şimdi diyor çay mı, çay mı arıyor?
<laughs> Metal set yapabilirsem metal set yapacağım.
Şöyle nasıl? Yok olmadı.
Olmaz.
Ee, bir deneme daha yapmam lazım. Şöyle bir görüntü alamadım biraz önce de.
Abi şu ışıkları bir kaldırın ya. Vallahi şuraya çamaşır makinesi falan yap ya.
Yüksek. Çamaşır makinesi.
O kapının arkasına bu arada çok kullanışlı bir yer yaptım Arkan. Oraya da bakarsan.
Bakacağım. Nasıl alacaksın?
Güzel.
Vallahi hizalıysa sıkıntı yok.
Güzel. Güzel güzel. Ama sağ tarafa meşale nasıl atacağız?
Sağ tarafı da soluyla aynı değil mi?
Sığacak mı?
Değil mi? Dur.
Atılıyorsa sıkıntı yok.
Bekle. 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 Ben tam onun ikisinin arasını
Meşalelerin hizası düzgün değil mi?
Şu en sağdaki sanki bir... Yo, iyi iyi. İçtekini de yakın atarsın. Dıştakiler yüksekte olur.
Dur bakayım.
Beren. Yanıma gel istiyorsan.
Neredesin Ali? Oh.
İyi böyle ya. Alican fena değil.
Medeniyet diyorsun.
Aynen. Derimiz bitti ama değer.
Aynen.
Neredesiniz abi?
Arkan sen de al.
Ver kardeşim. Oo. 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 Oo.
Abi güçlendik. Ya base'e bak. Base şu an base base oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak fabrikatör, jeneratör, konsey. Konseyi de ayarladım. Oturacağız böyle konuşacağız.
Mükemmel.
Evet. Şimdi e, Alfa timi beyaz alana gidecek. Ondan sonra Bravo timi sarı alana gidecek. Biz yeşil alanı koruyacağız. Kimlerle savaştığımız daha belli değil.
Karlı bir.
Düşünün, o kadar tehlikeli rakiplerimiz var.
Yeşil alan da her yerden saldırı yiyebilir yani. Sıkıntılı.
Tabi tabi çok açık. Neyse. Evet. Ee, Mali sen şu gizli bölüm dediğin şura mı diyorsun hacı?
Aynen, sola gidersen orayı kullanıma açtım ben. Giderlerini falan bağladım.
Tamam. Ha ulan gelmeyin, iki dakika gelmeyin. <laughs> Ne zamandır tutuyordum bunu. Nerede kaldı diye ya. Gelme ya. Lan!
Hayda hayda ya olamaz öyle bir şey ya.
Ya gelme dedim. Donumu sıyıramadım senin yüzünden ya.
Abi şunu <chuckles> Diğer taraftan geçmiyor yani.
Neyse. Ya oraya bir kapı daha yapsaydınız.
Abi.
Koku moku gelmez mi buraya?
Yok.
Yo yo yo.
Sara sara gelir vallahi, ben size söyleyeyim.
Gelmiyor. Yok yok. Sıkıntı yok.
Anahtar bekle.
<unintelligible>
<laughs> Tamam. Evet beyler, e, biz bölümü sonlandıralım. Daha sonrasında yine oynamaya devam ederiz. Bir şeyler yapmaya devam ederiz. E, evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Fabrikatör ve jeneratör yaptık. Base'imizi de şöyle güzelleştirmeye çalışıyoruz az buçuk. E, diğer bölümlerde başka şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım. Ben de merak ediyorum bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.